Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün sizlerle 2021 TYT matematikte çıkmış olan bir fonksiyon sorusunu çözeceğiz. F artı G ve F eksi G fonksiyonlarının grafikleri verilmiş. Bizden B'nin kaç olduğu soruluyor. İlk önce burayı bir düzeltelim. Burası nasıl yazılır? FA çarpı GA şeklinde yazılacaktır ve bunun cevabı da 8'miş. Şimdi A için F eksi G grafiğinde arkadaşlar nereye gidiliyor? 2'ye gidiyor. Yani burası A'ya 2'yi sağlıyor. Hemen gelelim yazalım. FA eksi GA neymiş o halde? 2'ymiş. Buraya bakalım. Aynı şekilde burası A'ya 2 noktasıdır. Ama ne üzerine tanımlı? F artı G fonksiyonu üzerine tanımlı. O halde FA artı GA ne gelmiş arkadaşlar? B gelmiş. Şöyle yapalım. Her iki tarafı taraf tarafa bir toplayalım. Topladık bakın. Buradan ne gelecektir? Bunlar gidecektir. 2FA dediğimiz şey B artı 2'ymiş. O halde FA nedir arkadaşlar? Her tarafı 2'ye böldüm. B artı 2 bölü 2 demektir. Bu gördüğüm yere, FA gördüğüm yere B artı 2 bölü 2 yazıyorum. Aynı şekilde GA'yı bulabilmemiz için biz FA gördüğümüz yere B artı 2 bölü 2 yazmamız gerekir. Hadi gelin şurada bir yazalım. Burayı da farklı bir renkle alayım hemen karışmasın. Şimdi FA gördüğüm yere B artı 2 bölü 2 yazdım. Artı GA dedim. Bu da neye eşitmiş? B'ye eşitmiş. Tamamen karşı tarafa attık. O halde GA ne geldi? Bakın. B eksi B artı 2 bölü 2 geldi. Burayı 2 ile genişlettim. Buradan da cevabımız ne geliyor? B eksi 2 bölü 2 geliyor. GA da B eksi 2 bölü 2'ymiş. Hemen buraya B eksi 2 bölü 2 yazdık ve bunun cevabı 8'miş. Hemen çarpalım. Dikkat ederseniz 2 kare farkı var. B kare eksi 4 bölü 4 8'e eşit olmuş. Hemen karşılıklı çarpımlar birbirine eşittir dedik. Bunun altında gizli bir vardı. 32 eşittir B kare eksi 4 oldu. Karşı tarafa attım. B kare buradan 36. B ya 6'dır ya da eksi 6'dır. Ancak B y ekseni üzerinde üst tarafta kaldığı için mecburen pozitif olacak. Cevabımız da bu şekilde 6 olmuş oldu.